Bu videoda sizlerle gümüş yatırımı hakkında konuşacağız. Gümüş bildiğiniz gibi son zamanlarda harika bir performans sergiledi. Yatırımcısına çok kazandırdı. Ama insanların çoğu hala gümüşle ilgili yeterli bilgiye sahip değil. Sizlere gümüşle ilgili mükemmel bilgiler vermeye çalışacağım. Gümüşü en hızlı şekilde nasıl alabilirsiniz? Nelere dikkat etmelisiniz? Dezavantajları neler? Avantajları neler? Ne zaman almalısınız? Ne zaman satmalısınız? Bunlara yer vereceğim. Bu videoyu beğendiysen bir like ver. Böylece finansla ilgili sana katkıda bulunacak yeni yaptığım videolar sana önerilecek. Peki şu soruyla başlayalım. Gümüş mantıklı bir yatırım aracı mı? Sorunun cevabı kesinlikle ama kesinlikle evet. Peki neden mantıklı diye soracak olursanız işte gümüşün grafiği burada. Bu grafik gümüşün TL grafiği. Gümüş son bir ayda TL bazında işte şu kadar kazandırdı. Son 3 ayda TL bazında işte şu kadar kazandırdı. Gümüşün TL bazında getirisine baktığımızda şu kadar kazandırdı. Dolar bazında son 3 ayda getirisi ise şu kadar. Peki dolar bazlı son 1 senede ne kadar kazandırdı? Dolar bazlı ise son 1 senede tam olarak şu kadar kazandırdı. Gerçekten mükemmel rakamlar. Son yıllarda dünyanın gidişine baktığımızda altın ve gümüş gibi kıymetli metaller aşırı değerlendi. Peki neden değerlendi? Bu soruya cevap vereceğiz tabii ki. Buna geçmeden önce gümüş almanın avantajları neler? Buna bakalım. Gümüşü neden almalıyız? Birinci neden altında olduğu gibi enflasyona karşı bir koruma sağlıyor. İkinci neden ise altına göre gümüş daha ucuz. Yani daha küçük bütçelerle bile gümüş yatırımı yapabilirsiniz. Üçüncü neden ise gümüş dünyada çeşitli sektörlerde yoğun olarak kullanılabilen bir metal. Sanayiden tutun medikal sektöre, bilgisayardaki mikroçiplere kadar gümüş her yerde kullanılıyor. Kullanılan metal, sektörlerin ihtiyacı var. Bu da değerini koruyabileceği uzun vadede anlamına geliyor. Gümüş almak portföyünüzü bir nebze dengeliyor. Ne demek istiyorum bununla? Altın gibi aşırı güvenli, aşırı durağan değil, hisseler gibi de aşırı hareketli ve belirsiz değil. İkisinin arasında bir yerde. Yani portföyünüzü dengeleyebilir. Her yatırımda olduğu gibi gümüş yatırımının da bazı dezavantajları var. Bunlara gelmeden önce gümüşü nasıl alırsınız? Hemen bunu kısaca göstereyim. Bazı kaynaklar arada fazla komisyon kesiyor olabilir. Bazıları daha mantıklı olabilir. Çeşitli yollarını göstereceğim. Hangisi uygunsa, hangisi sizin için daha ucuzsa o şekilde alabilirsiniz. Birinci yol tabii ki banka üzerinden almak. Şimdi ekranın bir tarafında banka uygulamasını size göstereceğim. Kendi banka uygulamam üzerinden. Garanti Bankası'nın uygulaması üzerinden size göstereceğim. Çoğu bankada hemen hemen aynı sistemi kullanıyor. Yani aynı interface'i kullanıyor. Farklı şekilde bunları kendi sistemlerine adapte ediyorlar. Yani bunu gördüğünüz zaman diğerleri de aynı şekilde yapıyor. Öncelikle arkadaşlar banka uygulamanıza giriyorsunuz. İşlemler bölümünde yatırımlar kısımlı sekmeyi açıyorsunuz. Burada genellikle döviz ve kıymetli madenler şeklinde bir bölüm var. Buraya tıklıyoruz. Daha sonra burada alış ve satış kısmına giriyoruz ve karşınıza böyle bir ekran çıkıyor. Bu ekranda gümüşü isterseniz dolar cinsinden alabiliyorsunuz, isterseniz TL cinsinden alabiliyorsunuz. Genelde normalde Türkiye'de yaşayan insanlar TL cinsinden alır. Siz de TL cinsinden alabilirsiniz. Şimdi burada bir şeye dikkat etmeniz gerekiyor. Gümüş alımı satımı yapabilmek için bankanızda gümüş hesabı olması gerekiyor.
Bunu öncelikle açmanız gerekiyor. Önce bir gümüş hesabı açıyorsunuz, daha sonra gümüşü alabilirsiniz. Örneğin al butonuna bastıktan sonra 1 gram gümüşü burada gösterilen fiyat üzerinden alabiliyorsunuz. Şimdi burada size gösterdikleri miktarla biraz sonraki göstereceğim uygulama üzerinde gösterdikleri ücret farklı olabilir. İkisi de gümüş satıyor ama arada bir komisyon olabilir. Birincisinde gördüğünüz miktar bu kadar. Şimdi Midas'a bakalım. Midas'ta ne kadar göreceksiniz? Aradaki fark ne? Yani en ucuzu hangisi? Nereden alabilirsiniz? Daha mantıklı buna göreceksiniz. Eğer gümüşü bankadan değil de Midas üzerinden almak istiyorsanız ne yapmanız gerekiyor? Şimdi bunu göstereceğim. Uygulamaya giriyoruz. Midas uygulamasına. Midas uygulamasına girdikten sonra arama kısmına GMSTR yazıyoruz. Burada karşımıza çıkan şey QNB Finans'ın gümüş katılımı. Buradan da gümüş alabilirsiniz. Şimdi bu fonun özelliği gümüşe endeksli bir şekilde fiyatı değişiyor. Finans Bankası'nın sitesine girdiğimizde bu fonun bir tane bir biriminin aslında 6.2 gram gümüşe ve 1.04 TL'ye denk geldiğini görüyoruz. Yani ikisinin birleşiminden oluşan bir fon. Şimdi birazdan gümüşün dezavantajlarına geçeceğiz. Avantajlarını anlattık, nasıl alabileceğinizi anlattım. Dezavantajlarını bilmeniz gerekiyor. Yalnız bu videoda anlattığım şeylerin hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Gümüş yatırımının birinci dezavantajı altına göre daha yüksek bir volatiliteye sahip olması. Yani ne demek istiyorum bunda? Altın sürekli belli bir normda ilerler. Yani çok fazla yükselme ve alçalma olmaz. Gümüşte borsada bir panik anında ya da bir yükselme anında daha fazla değişiklikler olabilir. Yani değerli metaller yükseliyorsa gümüş altından daha fazla yükselir. Düşüyorsa gümüş daha fazla düşer. Yani böyle bir riski var, böyle bir dezavantajı var. İkincisi altın kadar güvenli bir liman olmayabilir. Yani kriz ortamlarında altın biraz daha fazla talep edilirken gümüş o kadar fazla talep edilmeyebilir. Ama son dönemki verilere baktığımız zaman altından daha fazla yükseldiğini, iyi bir performans gösterdiğini görebiliyoruz. Şimdi arkadaşlar gümüşle alakalı yatırım fonlarından bahsetmek istiyorum. Gümüşe yatırım yapan şirketlerden ya da direkt gümüş madenciliği yapan şirketlerden bahsetmek istiyorum. Bunları da satın alabilirsiniz. Bu şekilde çok iyi performans gösteren şirketler var. Bunlara da yatırım yapabilirsiniz. Şimdi onlara geçelim. Örneğin şurada görmüş olduğunuz fon gümüş madenciliği yapan şirketlere arkadaşlar yatırım yapıyor. Bu fonu aldığınız zaman gümüş şirketlerine dolarlı olarak bir yatırım yapmış oluyorsunuz. Ne kadar yükseliyor ona bakalım hemen. Bu gümüş şirketlerine yatırım yapan fon son bir ayda yaklaşık bu kadar yükselmiş arkadaşlar. İkinci olarak göstermek istediğim fon önemli bir fon arkadaşlar. Bu göstereceğim fon birazdan şurada ve bu fon küresel olarak gümüş yatırım yapan şirketlere yatırım yapıyor. Yine aynı şekilde son bir aylık getirisine baktığımızda arkadaşlar diğerinden daha fazla yükseldiğini ve gerçekten güzel, karlı bir yatırım olduğunu görüyoruz. Şimdi göstermek istediğim son bir tane daha fon var ama bu fondan sonra size anlatacağım konu çok önemli. Ne anlatacağım? Anlatacağım şey gümüş neden yükseliyor ve Ne kadar yükselmeye devam edecek? Bu gösterdiğim fonlardan ya da direkt gümüşün kendisinden hangisi daha fazla getiri sağladıysa ona yatırım yapmak her zaman mantıklı olmayabilir arkadaşlar. Çünkü geçmişe bakarak geleceği her zaman tahmin edemiyoruz. Bunun yerine riski bölmek, gümüş almak, fon almak, gümüş yatırımı yapan şirketlere yoğunlaşmak gibi riski bölmek mantıklı olabilir. Gümüş almak neden mantıklı ve neden yükseliyor ve yükselecek? Bu sorulan cevabı basit olarak baktığımız zaman gümüş neden yükseldi, altın neden yükseldi? Bu sorunun cevabı dünya genelinde bankaların, merkez bankalarının değerli metallere yönelmesi oldu. Doları, euroyu bırakıp değerli metallere dünya bankalarının yönelmesi oldu. Bunu peki neden yaptılar? Son zamanlarda politik nedenlerden dolayı dolar, euro gibi para birimlerinin belli ülkelerin elinde olduğunu gördüler ve bunu sınırsız bir şekilde bastırabileceklerini gördükleri için dolara yatırım yapmak, euro yatırım yapmak, bunları rezerv olarak tutmak onlara mantıksız geldi ve değerli metallere merkez bankalarının bir dönüşü oldu. Bu merkez bankalarının dönüşü normal insanları, haneleri de etkiledi. Normal insanlar da altın ve gümüşe geçtikleri için değerli metaller son yılda bayağı değer kazandı. Bana sorarsanız değişecek mi peki bu durum? Politik olarak daha böyle bir durağanlaşacak, biraz daha barış ortamı olacak mı diye sorarsanız bence olmayacak, böyle devam edecek. Gümüş ve altın alımı devam edecek gibi görünüyor. Finansal olarak sizi geliştirecek videoları sevdiyseniz bu videoya bir beğeni verin. Böylece yeni yaptığım videolar size önerilecek.